Evet beyler bayanlar, hoş geldiniz. Bugün motora egzoz takmaya gidiyorum. Eski haline çevireceğim daha doğrusu. Zaten Tiger egzoz vardı. Ceza yediğimden dolayı mecbur orijinaline çevirmek zorunda kaldım. İşte bugün tekrar gidip eski egzozu taktıracağım. Ama susturuculu şekilde takacağım. Şimdi bu orijinal egzoz bilindiği gibi şöyle tırt bir sesi var. Şu an hatta çalışıyor mu çalışmıyor mu o bile belli değil. Birazdan motorcuda devam edeceğim kayda. Taktıktan sonra. Ondan sonra aradaki farka bakacağız. Bakalım nasıl olacak.
Zombie Apocalypse.
Ya bir yandan takmak istiyorum, bir yandan istemiyorum ama bakalım. İnşallah ceza yemeyiz yine taktıktan sonra. Tabii önceki halinde susturucu yoktu. Ben bu sefer susturucu takmayı düşünüyorum. Düşünüyorum değil, daha doğrusu mecburum. Çünkü susturucuyla belki bir nevi ceza yememe ihtimalimiz var. Ama susturucu yoksa kesinlikle ceza var. O yüzden mecburi olarak takacağız susturucuyu. Şimdi orijinal egzozda çünkü hiç ses çıkmıyor. Yani motora biniyor musun bilmiyor musun fark etmiyorsun. Diğer araçlar seni fark etmiyor. O yüzden tekrar eski egzozu taktırmaya karar verdim. Tiger egzozu takacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet, egzozu eski haline çevirdik. Şimdi Tiger'lı sesine bakacağız.
Yeni cezalar geldi.
Çalıştıralım usta.
Vallahi gidiyor.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Haydi bismillah. Evet, yine Tiger egzozu taktık. Bir yandan mutluyum ama bir yandan düşünceli. Çünkü trafik polisleri rahat vermiyor her zamanki gibi. Ama özlemişim Tiger'ı.
Baksana ya, motora bindiğimi anladım tekrardan. Öbür türlü ne öyle tıs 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 tıs. İnsanlar işte ise fark ediyorlar bizi, öndeki arabalar falan geldiğimizi. Araba var be arkanda, araba çarpacaksın adama. Gözüme bir şey girdi ya. Hep gözüme bir şey, sinek mi giriyor, ne oluyor anlamadım ki. Hey maşallah be, sese bak, hey maşallah.
Şirin evlere egzozcuya gidelim bakalım. Nasıl bir susturucu alacağız oradan. Yok harbiden böyle dikkat edince bakıyorum da ses bayağı çıkıyormuş. Ama harbiden özlemişim sesini ya. Ey maşallah be, sese bak sese. Tabii böyle çok ara sokaklarda basıp milleti rahatsız etmeyi sevmiyorum. Caddede de basamıyorsun, polisler var. Egzozcuya geldik. Hop. Evet beyler bayanlar, susturucuyu taktık. Egzozun sesini büyük bir ölçüde kestik. Yani şu anki sesi çok tatmin etmiyor beni ama önceki sesi de çok çıkıyordu mecbur. Yani bu önlemi almak lazımdı, yoksa göz göre göre bir daha ceza yiyecektik. Ceza yemek mi, sessiz gezmek mi? Sessiz gezmek tabii ki.
Yani şu an bana sesi şey gibi geliyor, böyle A25 sesi gibi falan. Özellikle rolantide çalışırkenki sesinden bayağı fark ediyor. Örnek veriyorum mesela şu an polis çevirdi beni. Şöyle normal sesi bu yani hacı abi. Bu şekilde çok sıkıntı çıkarmaz diye tahmin ediyorum. Bakalım hayırlısı. İnşallah memnun kalırız. Bu kadar uğraştık. Ah be, yine trafik var ya. Evet, arkamızda Yunus polisleri. Geçin reisler. Geçin, evet. Öndekini çevirdiler. Niye plakası yok diye. Ben bir geçeyim. Ben bir geçeyim hacı abiler. Zaten polisler de başımız belada. Aman diyeyim, aman ha, aman. Bir de çatışmayalım buralarda. Ulan tam egzozdan bahsediyordum. Arkamda Yunus polisleri bitti. Tam o arada hop öndekinin plakası yok diye çevirdiler öndekine. Ben şuradan uzayayım da bunlar şimdi arkadan gelir midir? Zaten lafım meclisten dışarı ama bu Yunus polisleri sırf hani bak tabii iyi polis kötü polis her zaman var ama bazıları sırf şekil olsun diye durduruyorlar insanları, uğraşıyorlar. Yani bir ton mevzu yaşıyorsun ondan sonra.
Bugün her şey güzel. Şu an zinciri gerdirdik. Debriyajı hallettik. Egzozu, susturucuyu, her şeyi hallettik. Artık Allah'ın izniyle kazasız, belasız, cezasız dolaşırız inşallah.
Zombie Apocalypse.